Gayrimenkul satışlarında gerçek değerin altında gösterilen rayiç bedeller taraflara ceza olarak geri dönecek. Bununla ilgili sıkı bir inceleme yürütülüyor. Son beş yılda gerçekleşen satışlar mercek altında. Şimdiye kadar iki yüz bin kişiye tebligat gönderildi bile. Tespit edilen isimlerin asıl değerle kağıt üzerinde gösterilen değer arasındaki farkı ödemesi gerekiyor. Aksi halde cezai yaptırımlarla karşı karşıya kalabilirler.
Yakalanmama ihtimaliniz var mı? Artık yok. Çünkü her şey tespit ve kontrol ediliyor.
Ev alıp satarken rayiç bedeli düşük gösterenler mercek altında. Her işlem tek tek inceleniyor. Satışı yapılan gayrimenkulün değerini gerçek ederinin altında gösterenleri ağır cezalar bekliyor.
Önce S M S geliyor, sonra yazılı tebligat geliyor. Hemen size, e, vergi dairesine çağırıyorlar görüşme için. Gittiniz, gittiniz, gidemediniz. Gitmemek de ayrı bir ceza.
Peki süreç nasıl işliyor?
on beş gün süre veriliyor. Evin satış bedelinin eksik harcını maliye sizden bunu talep ediyor.
on beş gün geçti gitmedim. Ne oluyor?
Eğer ki on beş gün geçip gitmediyseniz yüzde elli üç daha yüksek ceza alıyorsunuz o aldığınız cezanın üstüne.
Bir evim var, fiyatı dokuz milyon lira. Belediyede rayiç bedeli evimin iki milyon lira. Bu ne demek? iki milyonun altında satış yapamam. Buraya kadar sorun yok ama sorun nerede? Ben dokuz milyonluk evimi tapuda üç milyon lira gösterdim. Yani arada altı milyon lira fark var. Yani belediyenin rayiç bedeli için sorun yok ama asıl sorun nerede? Onu da uzmanına soruyoruz.
Asıl sorun, e, tapuda gösterdiğimiz rakamda. Hı hı. Yani dokuz milyonluk evi üç milyon gösterdik. E, yüzde dört tapu harcı olarak dokuz milyonda üç yüz altmış bin, üç milyonda yüz yirmi bin harç bedeli. Yani biz burada yüz yirmi bin lira ödedik. Şu anda vergi kaybı olarak iki yüz kırk bin lira devletten para çaldık.
Satış bedellerinin düzeltilmesi yoluna gidip devletin alması gerektiği olan harç miktarı ödenirse herhangi bir problemle karşılaşmayacak mükellefler.
Son beş yılı kapsayan ev ve iş yerlerinin değer tespitleri, bölgenin emsal rayiç bedelleri, ilanlarda belirtilen fiyatlar ve yapay zeka desteğiyle yapılıyor.
Sizin dijital ilanlara verdiğiniz evinizin değeri, çevresel, e, satış yapılan yerlerle karşılaştırma, İ B A.
Kayıt dışı ekonominin azalması ve vergilendirmenin daha sağlıklı yapılmasını sağlıyor olacak.
Önemli bir not daha. Alınan gayrimenkul beş yıl içinde el değiştirirse mal sahibi değer artış kazancı vergisine tabi tutuluyor. Bunu da Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirmesi gerekiyor.